Senin beyin bir iş yapmıyor mu yenge?
Hasta.
Ne, ne rahatsızlığı var?
Astım, kalp hastası.
Efendim?
Astım hastası, kalp, kalbi var.
Ha.
Çalışamıyor.
Siz ne yapıyorsunuz böyle? Topluyorsunuz bu şekilde çocuklara.
Yiyor.
Ha. Peki size e, belediye olarak, Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak falan kimse yardım etmiyor mu?
Bizim eve geldiler. Eşya getirecek, şunu bunu getirecek dediler. Getirmediler. Bir tane bozuk makine getirdiler.
Ha.
Bir iki yiyecek getirdiler, tamam. Maaşa bağlayacak dediler, yok.
Maaş da bağlanmadı.
Yok, bağlamadılar.
Ha.
İlgilenmediler. Eşya eşya hiçbir şey getirmediler.
Evet. Çocuklar okula gitmiyor.
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun sen?
Ama hiçbir şeyim yok.
He. Hiçbir şeyin yok. He.
Çantası yok, forması yok, hiçbir şeylerini alamadım.
Evet. Evet.
Öbür büyük ablamın da forması yok.
Hiçbir şeysi yok, onun da yok.
He.
Forması.
Neyse. Tamam. Allah hayırlısını versin. İnşallah daha iyi olur.
İnşallah, sağ ol, Allah razı olsun.
Abi bir lira yok mu ya?
Allah'a emanet olun.
Abi bir lira yok mu ya?
Bak öyle bir lira bir lira yok mu demeyeceğim bak canım. Öyle bir şey öyle bir şey.